Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar, hayırlı Ramazanlar dileyerek sözlerime başlıyorum. Haziran ayını da gördük beraber. 2017'nin 6 Haziran'ı bugün, pardon 7 Haziran'ı tarihler. Structure yapısına geçen derste giriş yapmıştık. Structure'larla yani structure yapısıyla ilgili bir tane örnek yapmıştık. Kitap bilgi örneği. Şimdi bu derste bu yapıyla ilgili bir tane daha örnek yapalım. Ondan sonra bu yapıyı şimdilik kapatalım. Sonra bir sonraki derste de type def'lere yavaştan giriş yapalım. Structure neydi? Aralarında mantıksal ilişki bulunan farklı türden bilgilerdi. Aralarında mantıksal ilişki vardı. Geçen derste biz yazdıracağımız değerlerin tamamını nereden seçmiştik? Burada printf komutuyla göndermiştik. Şimdi bu derste öyle yapmayacağım. Bu ders bu kez klavyeden almak istiyorum. Şöyle main olarak da kaydetsin. Tamam dedim. Başlıyorum şuradan arkadaşlar. Şöyle scope aralığı dışına, yani kapsam aralığı dışına geldim. Global alan diye nitelendirdiğim bu alanda bir tane structure oluşturuyorum. Struct diyelim. Ondan sonra ne diyelim? Mesela ismi kayıt olsun. Öğrencilerin kayıtlarının tutulduğu bir sistem. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Şimdi önce ne olsun? Mesela char ad. Ad için maksimum 20 karakter, noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra integer no olsun. Öğrencinin numarası no, noktalı virgül. Sonra integer sınıf olsun, noktalı virgül ve bir de float'la ortalamasını alalım öğrencinin, noktalı virgülümü koydum. Sonra şu süslü parantezin sonuna da noktalı virgülümü koyup ondan sonra burada ne diyelim? Bu kayıt structure'ını şuradan bir değişkenle türetelim. Mesela OGR diyelim. Structure kayıt OGR. Kayıt structure'ından OGR isminde bir tane değişken türetmiş oldum burada. Şimdi print'te önce bir okuma işlemini yapalım. Printf diyelim. İki nokta üst üste. Ama bunu şurada çağıralım. Bunu burada mı çağırsak fark eder mi acaba? Etmez muhtemelen. Şimdilik böyle kalsın. Şimdi printf dedim, parantezimi açtım. Mesela adınız, adınız, soyadınız, adınız, soyad, ad soyad diyelim ya da ad soyad iki nokta üst üste noktalı virgülümü koydum. Scan'la bunu okuyalım. Scanf çift tırnak içerisinde %s virgül gemici düğümü içerisinde ne diyelim? Gemici düğümü OG, bakın OG yazdım. Kontrol boşluk yaptım. OGR geldi. OGR nokta OGR structure'ından neyi alacağım? Bakın noktayı koyduğum zaman burada OGR structure içerisinde bulunan değişkenlerimden kullanabileceğim değişkenler geldi. Ben diyorum ki adı kullanacağım. Noktalı virgülümü koydum. OGR nokta ad. Ondan sonra indim alt satıra. Printf'le ad soyad dediğim hani sadece bir tane değişken oluşturdum. İsterseniz siz char ad virgül char soyad şeklinde iki tane değişkenle de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Printf içerisinde bu kez numara diyelim. İki nokta üst üste noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Scanf'le ne alalım bu kez? Yüzde d Virgül %D virgül gemici düğümü OGR nokta nokta koyduktan sonra değişkenlerim geldi. No'yu seçtim. Ondan sonra devam ediyorum. Printf parantez içerisinde çift tırnak. Şimdi ne diyeceğim? Üçüncü değişkenim sınıf. Sınıfınız, sınıf iki nokta üst üste noktalı virgülünü koydum. Scanf parantezimi açtım çift tırnak içerisinde %D virgül gemici düğümü diye adlandırdığım sembol. Bu gemici şeylerde, vapurlarda ya da gemilerde bakarsanız onların baca kısmında oluyor bu sembol genelde. Oradan geliyor ismi. Ne dedik? Sınıf. Sınıf içinde yine integer noktalı virgül koydum. Ve printf parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde yüzde f, pardon, özür dilerim. Önce printf ile yazalım. Ne diyelim? Ortalama. Öğrencinin ortalamasını alalım. İki nokta üstte noktalı virgül. Scanf parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde yüzde f virgül gemici düğümü OR pardon OGR nokta ne olacak? Ortalama olacak. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra yazdırma işlemini yapalım mesela. Şimdi yazdırma işlemini gerçekleştireceğim. Şöyle ki printf diyelim, parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde. Ne diyeceğim? Yüzde S, yüzde S, yüzde S virgül, yüzde S virgül OGR nokta ad. Önce öğrenci adını yazdıracak. Tamam mı? Sonra altında printf iki nokta üst üste yüzde D, yüzde D virgül OGR nokta öğrencinin numarasını yazdıracak. Noktalı virgül. Sonra printf parantez çift tırnak yüzde yüzde D virgül OGR nokta OGR nokta sınıf noktalı virgül ve son olarak printf parantezimi açtım çift tırnak içerisinde yüzde D virgül OGR nokta ne olacak bir de? Ortalama olacak ama ortalama yüzde F olacak. Onu da yazalım. Yüzde F noktalı virgülümü sonuna koydum. Şimdi F11'e basıyorum. Bir bakalım çalışacak mı programımız? Hata var mı? Derliyor şu an. Bir hatamız varmış. Bakalım returned error mesaj. Şurada printf yazmışız galiba bir yerde. Bakalım hemen nerede yazmışız. Şurada bakın. Şurada. Hata zaten yazıyor. Bakın şurada nerede? Şurada printf diye bir şey yok diyor program. Orada hatalı kullandın diyor. Tamam. O zaman hemen şöyle printf yapalım. Yeniden F11'e bastım. Derledi. Bakalım bir oldu mu? Adı soyadı Baran Öztürk olsun. Baran Öztürk. İndim alt satıra. Enter. Enter'a bastığım için burada ne yaptı? Tek değeri aldı tabii ki. O yüzden ne yapmam gerekiyordu? Ad soyad scanf. Sonra yeniden çalıştıralım. Burada şimdi şöyle Ali diyelim. Mesela Ali dedim. Boşluk bırakmam gerekiyor. Boşluk. Sonra numara.
Numara girelim. Peki az önce neden hata verdi? Yeniden çalıştıralım. Baran. Ha, anladım, anladım, tamam. Boşluk bırakıp ikinci karakteri girdiğim için şöyle hemen yeniden çalışalım. Baran, Baran, Yücedağ birleşik yazdım. Numarası 120 olsun. İndim alta, sınıfı 5, ortalaması 75.25 olsun. Enter'a bastım. Baran Yücedağ sınıfı 12, ortalaması 75.25 dedi ama bunları bitişik yazdı. Şöyle yapacağım. Her birinden sonra bir slash n, hatta şundan sonra iki tane slash n ekleyelim. Slash n, slash n. Ondan sonra şuralara da slash n ekleyelim. Soyadı ayrı yazarsanız ya da işte puts, gets komutları kullanırsanız o zaman sorun çözülecektir. F11'e bastım yeniden. Adı soyadı mesela Ali Kaya olsun. İndim altı, numarası 120, işte sınıfı 5. Ondan sonra ortalaması 74.22 olsun. İndim alta, Enter'a bastım. Bu kez ne yaptı? 74.22'de neden olmadı? Ha, şundan dolayı, bir dakika. Bakın bir saniye. Sanırım gördüm. Ali 12 1, ortalama 75.22. Enter'a bastım. Ali 12 1 ve ortalaması 75.22 dedi. Burada sonunu 1'e yuvarladı. Bu şekilde olacak. Structure'ların klavyeden alma işlemi bu şekilde. Structure dediğimiz şey neydi? Aralarında mantıksal ilişki bulunan farklı türden bilgilerdi. Şimdi burada bir öğrencilerin kayıt ekranı var ve bu öğrencilerin kayıtları yapılan bu öğrencilerin bilgileri tutuluyor. İşte bilgilerinde ne var? Adı var, numarası var, sınıfı var, ortalaması var. Hani birbiriyle ilişkili veriler ama ne bunların değişken türleri farklı. O yüzden ne yaptım? Ben structure kullandım burada. Sonra structure kullandım. Structure'dan o ismine bir tane değişken türettim ve bu değişkenle ne yaptım? İşlemlerimi gerçekleştirmiş oldum. Bu ders 43. ders diye yanılmıyorsam. 43. dersle ilgili de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste TypeDef'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Örnekleri de mutlaka uygulamayı ihmal etmeyin. 7 Haziran 2017'den sizlere iyi çalışmalar, selamlar diyerek dersi sonlandırıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.